Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz acaba?
İsmim Tayfun. Tayfun Demirkol. Aslen Karslıyım. İstanbul'da yaşıyorum. İktisat Fakültesi mezunuyum. Bu sene yüksek lisansa başladım. İnşallah tekrardan yüksek lisanstan da ikinci bir defa mezun olup fakültemizden ayrılırız.
Teşekkür ederim. Siz?
Ben İbrahim Musa Dimi, Çatlıyım. 2024 yılında İktisat bölümünden mezun oldum. Şu anda aynı üniversitede Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yüksek lisans yapmaktayım.
Teşekkür ederim. Eski mezunlarımız olarak fakültemiz size neler kattı? Paylaşır mısınız rica etsem?
Tabii ki sıcak bir aile ortamı. Ondan sonra güzel hocalarımızla beraber çalışma fırsatı sundular bize.
Teşekkürler.
Evet, Tayfun arkadaşımın dediğine ilaveten sadece akademik anlamda değil, aynı zamanda sosyal ve kişisel gelişim anlamda da çok başarılı bir fakültemizde. İnşallah ikinci kez de mezun oluruz. Yüksek.
Umarım. Teşekkür ederim.